Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda 1.9 güncellemesi hakkında konuşacağız. Güncelleme ile alakalı. Tabii videonun başında, başlığında veya resminde görmüş olabilirsiniz. Güncelleme ertelendi, ne oluyor yine filan diye. Arkadaşlar bunun hakkında size ufak bir bilgi vereceğim. Son dakika haberi olarak. Ondan önce birkaç sorumuz var. Ondan sonra hemen geçeceğiz. Abi benim GameLoop'ta Facebook yok ve ben hesabıma giremiyorum, ne yapabilirim? GameLoop'u ilk açtığında yukarıda arama kısmı olması lazım. Arama kısmına Facebook yazdığında illa Facebook gelir. İndirirsin onu da GameLoop'a. Öyle de indiremiyorsan Google'dan Facebook'un APK'sını bilgisayarına indirip oradan da emülatöre ekleyebilirsin. Abi selam. Abi ben de hesabıma giriş yapıyorum ancak tekli birinci şahıs giremiyorum. Ne yapmam gerek? Cevaplarsan sevinirim. Mobil girersen girebilirsin. Yani şöyle, büyük bir ihtimalle sen emülatör oyuncususun. Emülatörde arkadaşlar birinci şahıs girmiyor ne yazık ki. Yani hele birinci şahıs solo hayatta maç bulmaz. <laughs> Yani öyle bir sıkıntı var. Yani emülatörde problem, giremezsin. Ama mobilde girersin. Onda da belki biraz uzun sürer ama emülatör kadar sürmez yani. Abi soru. Ben Türkmenistan'da yaşıyorum. PUBG'de harita indiremiyorum ama VPN'le girdiğimde indirebiliyorum. VPN'le girdiğimde de çok ping veriyor demiş. Ben bunu anlamadım. Normalde senin normal internetin VPN'den daha hızlı olması lazım. Hani VPN'le girdiğinde nasıl daha da böyle hem pingin yükseliyor diyorsun. Demek ki internetin biraz daha kötüleşiyor. Garip bir durum. Bunun cevabını bilen varsa yorumlara yazsınlar. Bana çok enteresan geldi bu soru. Hani tam tersi olsa anlardım da. Abi soru, yeni gelecek Lamborghini bedavaya verirler mi alırsan? Ya bunun hakkında ben video çektiğimde arkadaşlar orada da söyledim. İki çeşit olabilirdi. Bedava olacak ama nasıl olacağı söylenmiyor. Yani şu. Ya bir tane harbiden bir desen bedava verecekler ya da siz oradaki aracı çıkartıp desenleri çıkartıp üstüne bir tane bedava verecekler. Bu ikisinden biri olacak. O videoda da söylemiştim zaten. Belki izlememiş olan arkadaşlarınız vardır ama yani bir bedava olayı var ama nasıl olduğunu geldiğinde göreceğiz yani. Şimdi arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Gelelim olayımıza. Biliyorsunuz PUBG Mobile'de 1.9 güncellemesiyle alakalı size video çekmiştim. Neler geleceğiyle hakkında. Bu arada yeni sandığı gördünüz mü? Hangisiydi lan? Şu geldi. Bunu açan var mı? Açan varsa arabayı kaç kişi çıkardı merak ediyorum. Yorumlara yazın. Bir de şu seti. <laughs> Bu seti çok isteyen vardır. Neyse şimdi hemen konumuza tekrar geçelim. 1.9 güncellemesi de ne dedik? Ayın 18'inde geliyor. Şöyle şunları da göstereyim. Mesela PUBG Mobile Türkiye'nin paylaştığı paylaşımlar. Ne diyor? İşte çağrı daha fazla haritada kullanılabilir. PUBG Mobile 1.9 sürümü Mart'ın 18'i tarihinde geliyor. Hazır ol diyor.
Bir tane daha paylaşmışlar mesela. PUBG Mobile sürümü için hazır ol. Yine aynı. Mart'ın 18'i arkadaşlar. Yalnız şöyle bir durum var. Burada da Mart'ın 16'sı. PUBG Mobile'in Vietnam tarafında. Yani şöyle, güncellemedeki erteleme erkene doğru bir erteleme. İleriye doğru değil ama şu mu olacak? Yani globaldekini de mi değiştirip 16'sı yapacaklar? Yoksa Vietnam'a erken gelip globale 18'inde mi gelecek? Yani 2 gün önce Vietnamlar oyunu güncellemiş mi olacak? Böyle enteresan bir durum var şu an arkadaşlar. Tabi bunu geldiğinde bakacağız. Ben zaten 16'sı geldiğinde güncellemeyi illaki. Yani Vietnam'a geliyorsa yaparım. Bize gelirse zaten yaparım ama bize gelmezse öbür tarafta yapar, oyuna girerim. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Sizce hangisi olacak arkadaşlar? Böyle enteresan bir iki tarih olayı var şu an oyunun içinde. Evet, videomuzun konusu bu güncelleme ile alakalı yeni tarihte arkadaşlar. Bundan sonra gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Hay senin bayağı yedi, bitti yani canı. Düştü. Diğer arkadaş evde olabilir onun. Görmüştüm çünkü. Arkaya gidiyor, sürünüyor, sürünüyor. Arkaya gidiyor bak. Helal. Yol. Oğlum ne oluyor lan adam? Zıplıyor, şey oluyor filan. Çıkalım buradan Zafer. Kırmızı eve geçiyorum ben. Kafayı yedi bir tane. Aşağıdan karşıdan gelen var. Yol tarafında. Dikkat edin. Önünüze gelecek.
Ahmet'in binasına iki kişi gidiyor.
Ama Ahmet alır onları ya. Hadi gidelim gidelim gidelim. Ahmet'e gidelim.
Nerede Ahmet? Pikachu'lar. Gördüm. Dalıyorum ben ona. İçeride dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dip yok. Arka gelebilir. Gördüm çıkıyor. Baydım arkayı. Tepede olabilir arkadaş. Burada mı acaba? Lan 556 lazım. Bir kişi. Bir dakika. Orada mı, ağacın orada mı? Tam bir saniye. Orada yok abi. Ahmet'i kaldır. Ahmet'i kaldır. Kaldırabiliyorsan kaldır.
Zafer düştü. Ben düşmedim de.
Şey pardon, Zafer'i kaldır o zaman. Gördüm. Abi bunun canı azaldı bayağı. Helal. Arabiko ne yapıyorsun ya?
Abi katliam yaptık.
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.